3, 2, 1, kayıt.
Kayıt. Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalına hoş geldiniz.
Bugün Merve ile o çok istediğiniz challenge'ı çekeceğiz.
İstediler mi?
Evet, çünkü bir ara Instagram'da post paylaştığımda herkes bir Merve'ye kışkırtma, Merve ile bir challenge gelsin.
Ben hiç öyle şeyler görmedim.
Çünkü senin hayranın çıkan oldu ya Merve. Gerçekten.
Burada şey kalp emojisi atar mısın sen?
Tamam, hemen yükleyeceğim.
Tamam.
Bugün de bu kartların içine böyle sarı lacivert bu arada. Tabii ki de.
Yo o ne alaka, her şeyi ona yoruyorsun.
Evet. <laughs> Ama sarı lacivert arkadaşlar, ne yapalım yani.
Kağıdı da ben verdim Allah'tan.
Böyle ünlülerin ismini yazdık ve yaşını tahmin etme oyunu oynayacağız. En yakın olan işte kazanacak gibi. Kaç tane yazdık?
İnşallah ben kazanırım.
18 tane mi yazdık?
18.
18 tane yazdık ve kaybeden arkadaşlar, şurada şöyle bir hortumumuz var.
Evet.
<laughs> Teras hortumu. Bununla terası yıkıyoruz. Önce bir una bulanacak mıyız?
10 olsun.
Un olsun olsun. Una bulanıp sonra da hortumla burada böyle bir savaş çıkacak.
Burada arka fona şey koysana.
<laughs> O zaman çok fazla uzatmadan başlayalım.
Evet. Bir sen bir ben mi çekiyoruz?
Evet. İlk konuk sen geldin kardeşim.
Başla. Ya sen çek ya.
Konuk sen geldin, başla.
Kanalın sahibisin lütfen.
Hadi neyse, tamam hadi.
Sen çek.
Şöyle çekiyorum.
Bismillah. Hadi bakalım.
Allah'ım hadi en sevdiklerim. Bu arada bilgisayarım da burada. Bilgisayardan da yaş kontrolünü yapıp tepeye fotoğrafını ekleyeceğim.
Ekleyeceğiz.
Sibel Can.
Göster.
Şöyle Sibel Can. Bunu bu yazdı. Allah senin tependen baksın.
Yazıyorum.
Kaç yaşında lan bu kadın? <laughs> Ben ya tahminimce teyzemlerin yaşında falandır diye düşünüyorum ben ya. Neyse şuna ipucu vermeyeceğim. Kaç yaşındadır Sibel Can? Kağıtlarda uçmasın.
Teyzemlerin derken annemleri gömdün mü bilmiyorum ama.
Ay bilemedim şu an.
Ay ben çok mu küçük yazdım?
Ben arkadaşlar 57 yazdım. 53. <laughs> Bakalım.
Ben çok mu küçük yazdım? Sibel abla.
Sibel Can'ın yaşı.
Kardeşim Sibel Can yaz gene çıkar.
Allah'ım hadi. İlk 50. Of ya.
Ya!
<laughs> Hemen notları alalım. Merve bir.
Yakın olan ben olduğum için.
Of, lanet olsun. Neyse.
Allah'ım ne olur suya bulanmış.
Neyse arkadaşlar, hep sonradan dönüyor şans. Şans hep sonradan dönüyor. Çek.
Dönmesin.
Çek.
Ben çekiyorum. Hadi çekeyim bakalım.
Evet.
Bu sefer de sen yaz.
Of ya, tüh, neyse. Neyse konuk ya, biraz böyle şey verelim ona. Ne verelim?
Ne? Ya hadi oradan.
Şey teklif ediyorum hadi. İlkler senin. Ben sonlara doğru açılacağım. Kim o?
Tada!
Tarkan.
Tarkan.
Tarkan kaç yaşındadır? Tarkan bence Sibel'den daha gençtir. Daha genç yani.
Hadi.
<laughs>
Yaz, bakmıyorum.
Tarkan.
Ben hep sonun 7... Bakma lan. Tüh, gösterdik ona da, neyse. Neyse, bir dahakine uyanıklık yapacağım. Görmesin yaşını.
Tamam, bakmadım bakmadım. Tamam, bakmadım kardeşim.
Tüh, neyse. Aman. Neyse, ilk 2-3 tanesini zaten Merve'ye vereceğim ben. Yaz bakalım. Bu gerçi gece bakmıştır belki, şüpheliyim. Gece farklı yerlerdeydik.
Ay direkt uyudum vallahi.
<laughs>
Oturup ünlülere mi bakacağım? Kimi yazacağımızı bilmiyoruz.
Şöyle bu arada göstereyim. Ben 47 yazdım, sen 45 yazdın. Tarkan'ın yaşı 48'miş arkadaşlar. Hemen bana bir alkış. <laughs>
Tarkan. Hep yüzündeki o estetiklere kandım. Yüzünde estetik var mı onun?
Vardır kanka.
Var. Ben hep onlara kandım şu an.
Şu an bir biri durumu eşitledik. Süper.
Tabii tabii.
Hadi bakalım, bir tane de ben çekiyorum.
Ben de yazayım bari.
Kenan İmirzalıoğlu. İmirzalıoğlu.
Allah.
Bu adam da yaşlı mı genç mi belli değil ya.
Abi.
Hiç yaşlanmıyor.
Ya taş diyeceğim ama taş yani. Ama
<laughs> Hiç yaşlanmıyor gerçekten.
kaçtır ya? Tüh.
Ben bakmıyorum bak, ben insaflıyım.
Hayır yazma hemen.
Hayır, sen zaten yazıyorsun, kalem sende.
Tamam hayır, o Google'a yazma.
Ha yok.
Ya görürsün falan. Abi çok da yaşlı değilsin ya.
Aynen, çok yaşlı da değil ama çok genç de değil.
Ama şimdi çok da genç değilsin.
Tahmin et bakalım.
Ay. Taşsın, ne diyeyim ben şimdi?
Yazdın mı?
Yazdım ama hiç emin değilim yani.
Tüh lan, keşke biraz baksaydık. <laughs> Kaç yaşındadır? Ya ben 41 kere maşallah demek istiyorum. 41 yazacağım ama 41 de çok mu düşük diyeceğim, olmayacak.
Kesinlikle.
Neyse, ben 41 yazıyorum yine de.
Ay ben çok mu yazdım?
Bilmiyorum lan, kaç yazdın sen?
Allah da beni kahretmesin.
Kaç yazdın lan? 47'ye 41. Bakalım kim çıkacak.
Hangimiz yakındır?
Bu arada köydeyiz arkadaşlar. <laughs>
Sus ya, Atakum'u gömüp duruyorsun.
Tavuk bağırıyor. Ne yapayım Orol?
Emir, Emir.
Ha, Emir miydi?
Kenan, Emir.
Ha, Kenan. 46.
Yes.
Ya Kenancığım ne yapıyorsun ya? <laughs>
Taşsın ama. Taşsın yani hiç.
Tüh be.
Hiç yaşına üzülme ya gerçekten. Biliyordum.
Merve 1. Merve 1-1 gidiyoruz.
Kardeşim yanına da yazabilirsin.
Yok tamam, sıkıntı yok. Evet. Ben seçiyorum. Kenan'ı da ben seçtim. Sen seçmiyor musun?
Ha, ben seçeyim kardeşim.
Neyse, hakkına girmeyelim şimdi. Kim? Aras Bulut İynemli.
Ya ben tabii ki bunu çekeceğim.
Çukur evimiz arkadaşlar.
Yamaç babamız kardeşim. Yaz.
Bu bence hepsinden gençtir.
Yamaç kaçtır? Hadi canım şaka yapıyorum.
<laughs> Bakma Merve.
Tamam. Ah Aras kaçsındır sen?
Al bakalım.
Aras.
Yani Aras'cığım lütfen bu yaşta al abilerin bir tanesi gülü falan. <laughs>
Aras kaçsındır Aras?
Yazdım mı? Ben de yazdım. Daha değiştirmem zaten. Ben 34 yazdım. O da 32 yazmış.
Gençsin ama.
Allah'ım bir de 33 çıkıyormuş adam. 30.
Ben.
Ya of ya.
Tebrik et beni.
<laughs>
Aras.
Arkadaşlar ıslanacağım galiba. Tüh.
İnşallah Allah.
Merve gene bir oldu. Üzücü ama gerçek.
Yanına yazsan aslında sonunda daha mı iyi olur?
Bir şey olmaz. Ya lütfen ya lütfen.
Aras tabii ki gençsin ya. Kim o?
Ajda Pekkan.
Tatlım o her zaman 40. 40 yani 40.
Bu her zaman 40 ama Ajda Pekkan benim anneannemle yaşıt.
40.
Bu da bir gerçek.
40.
Yaz.
40 yazıyorum. 40'tan ne yazayım şimdi? Allah'ım sen affet.
40'tan 80 falan. <laughs>
Yazdım. Allah bilir kaç sunajda.
Kızım anneannem kaç yaşındaydı?
Bilmem 80 olmadı ama 80'e 1-2 kalmıştı ya. Bilmiyorum ya da 75 falan mıydı anneannem? Ben yazdım, Allah'ım muhafız.
Yazalım hadi. 18 falan <laughs> yazayım.
Vallahi seni bulur, alnından öperim.
Ben bunu yazmak istiyorum ya. Kaç yazdın sen?
Nasıl da genç buldu Ajda'yı.
Ne genci? 74, 78.
Nasıl da genç buldu. Yaz bakalım. O kadar da eminim ki kendimden. Bakalım ne çıkacak.
Ajda 75.
Yes.
75 kardeşim. <laughs> Bilekten öp.
Kardeşim sen 71 yazmamış mıydın ya?
74 yazdım. Da durum eşitleyeceğiz gibi. Az kaldı.
Ya. Hayır yani 80 falan çıkardı.
Kanka anneannem 80'e gitmedi ya. Gitmemişti.
Kardeşim 3'e 2.
3'e 2 az kaldı. Yetişirim ben sana.
Ben mi çekiyorum?
Çek. Evet. Çekme sırası sende. Kim?
Kaan Yıldırım.
Bu genç arkadaşlar. Bu genç. Yaz bakalım.
Sevgili Kaan. Sen yazıyorsun, ben yazarım sonra.
Ha tamam.
Ama kaçtır bu? Bu da genç. Kaçtır ama.
Çok yani bilemiyorum.
Ya çok da değildir de sen yaz.
Yazdık. İnşallah bu sefer böyle tam noktayı atışını yapmışımdır arkadaşlar. Şunu da şöyle çalkala çalkala.
Yazıyorum.
Yaz. Ben yazdım zaten, bakabilirim artık. 34 yazdım Merve. Ben de 32 yazdım. Göster kardeşim. Kaan Yıldırım bakalım kaç yaşında.
Kaan 34 oldu.
Kaan Yıldırım. 34. Of ya. Sen biliyordun değil mi?
Hayır.
Pislik. <laughs>
Katiyen. Ama o kadar genç olamaz dedim. Neden? Nedenini burada söylemeyeyim şimdi.
Of ya.
Tüh. Neyse.
Bu arkaya misket oyun havası katabiliyor musun? Ben şu an çok mutluyum kardeşim.
Katamıyorum maalesef.
Kardeşim çok mutluyum şu an. Yazıyorum.
Islanacağım ya galiba. Tüh. Hakan Altun.
Oo, tahmin edemem.
Abi. <laughs>
Aslında bu da genç duruyor ama değil.
Genç duruyor ve değil. Zaten yaşlanmasının sebebi de bunca zamandır telefonun başında bekliyor olması bence arkadaşlar.
Kesinlikle.
<laughs> Abi artık telefonun başında bekleme ya.
Kardeşim
Boom. Hakan abimize
telefonun başında çaresiz.
kaç yazalım? Samsun bana uğurlu gelsin arkadaşlar. Yok çok mu lan?
Şu.
<laughs>
Tamam ben yorum yapmıyorum.
Yok Samsun yapmıyorlar.
Yaptım bile be. Sırf onu dedim diye küçük yazacaksın.
Yapmıyorum bana ne.
Hadi canım.
2 numara küçük yazacağım.
Hadi canım.
Evet yaz, kaç yazdın? 45. Oha ya ben niye 52 yazdım?
Kardeşim o kadar var mı?
Bilmiyorum Hakan.
Hakan abimiz o kadar var mısın?
Hakan abi kaç yaşındasın?
Kurban hayvan değil mi?
48 of ya tüh. 4. Sende kaç var? 3.
Peşimde.
3'e 4 yani tüh lanet olsun. Hakan abi telefonun başında yaşlanacağım vallahi ya. Of tüh üzüldüm şu an.
Islanmayacağım.
Yaz çek.
Çekiyorum. Niye bakıyorsun? Önce ben bakayım.
Bakacağım göreceğim yani. Hadise. Çiftleri ayırmayalım dedi de burada da.
Ben yazdım ikisini de.
Şimdi Kaan kaç yaşındaydı? <laughs>
Ondan mı? Belki büyük.
Büyük mü acaba Hadise ondan?
Büyük mü?
Kadın büyük olursa zengin mi oluyorlardı? Ki zaten zenginler. <laughs>
Hayır, yaş büyüklüğüne gerek yok yani ikisinde. Şimdi benim konuşturma.
Aa. Vallahi Hadiseciğim 18'lik çıtırsın ama ben başka bir şey yazdım. <laughs>
Harbiden şu an Kaan'ı ben de merak ettim. Unuttum ha. Az önceki yaşı unuttum.
Unuttum tek tek. Çüş. Yani şu an Hadiseyi gömdün.
Gömdün mü?
Evet.
Sen?
O ben 35 yazdım.
İki yaş yani.
Allah'ım ne olur 34-35 çık. Hadise 35. O nokta atışı. <laughs>
Hadise neden 37 yaşında değilsin?
Sen de çüş ne yaptın?
2 yıl sonrasına gidelim. <laughs>
Sonunda Zeynep 1. Şu an durum kaç kaç oldu? Ben 3'üm, Merve de 5. Hadi arayı kapatalım arkadaşlar. Bu arada kağıtlarımız yetmedi.
Aynen bundan alalım istersen.
Arkalarından yazalım evet. Bilal Sonses.
Bilal'cim sen kaç yaşındasın acaba?
Bakma. Yazıyorum, bakma.
Yok bakmıyorum. Sen biliyor musun? Sen bu hep Bilal dinliyor.
Evet.
Kesin biliyordur.
Biliyorum. Bilmiyorum. Katiyen bilmiyorum ama yani.
Bilal'cim. Seni biraz genç yazalım ya. Bilmiyorum. Genç yazasım geldi. 28, 25. Sen çok genç yazdın lan.
Ama küçük diye biliyorum.
Bilal son ses. 27. <laughs>
Bilal neden 25 yaşında değilsin?
Süper, ben arayı kapatacağız. Sana kağıtların arkalarını çevir kardeşim.
Kağıt niye yetmedi ya?
Bilmem, güya hesaplayarak koyduk ama.
Güya al bakayım onu.
Tamam.
Allah Allah, niye öyle çıkmadı ki? Kaç kaç?
Şimdi ben mi? Şu an durum az kaldı. Yetişeceğim sana. 2, 4 ben, 5 de sen.
Ben mi çekiyorum?
Ben seçtim. Sen Bilal'i seçtin. Da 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 dam. Kerimcan Durmaz. <laughs>
Şimdi düşüp bayılacağım.
Kerimcan kaç yaşındadır?
Kerimcan.
Kerimcan kaç yaşındadır? Aslında çok çok genç duruyor ama kullandığı ürünlerle de gençleşebilir. Emin değilim şu an. Eniştenlerle, ablamlarla mı yaşıttır acaba?
Ne bileyim, ben attım şu an. Hiçbir fikrim yok o konuda. Kendisini takip etmediğim için.
Kerimcan kaç yaşındasın Kerimcan? Yazdın sen. 33. Ben de İstanbul yazdım. 34 arkadaşlar. Bakalım artık ne çıkarsa bahtımıza.
Ne çıkarsa bahtına.
Kerimcan 26.
Ben yeniyorum kardeşim.
Kanka. <laughs> Sen kaç yazmıştın?
33 yazdım.
Evet, Kerimcan nasıl bu kadar genç?
Da bir şey söyleyeceğim. Nasıl 26'sın? Benle yaş olamaz. Yanlış o. Google'ın hatası. Katiyen.
İstiyorsan puanı bana yazalım. Hiç fark etmez.
Katiyen. Yok, onu durma sevindim ama 26 mı?
<laughs> 26'ymış.
Kardeşim 18 yaşında mı ünlendi?
Kerimcan Durmaz 26 yaşında.
18 yaşında mı ünlendi? O bayağıdır ünlü.
Bilmiyorum ama çok gençmişsin gerçekten. Üzdün ama beni. Yılmazlardan Cem.
Yılmazlardan Cem.
Cem abi kaç yaşında? Yaz bakalım.
Şimdi ben yazayım. Ya sen yaz, ben yazayım.
Burayı niye yazıyorsun?
Ay pardon. Sen yaz, ben senden sonra yazayım.
Cem abi şimdi yaşını büyük yazarım. Sonra bu videoyu izlersin falan derim. <laughs> Bir telif hakkı. Bak dalga geçiyor benimle. <laughs> Dalga geçiyor benimle.
Tamam ya, geçmiyorum. Keşke izleseler.
Bir gün o günler de gelecek.
İnşallah.
Bir gün o günler de gelecek.
YouTube.
<laughs> Cem abi kaç yaşında? Cem abi bence var ya bayağı yaşı onun.
Göm adamı ya. Göm adamı.
Al bakalım. Cem abi. Yazdın mı? Ben yazdım zaten.
Senin yazdığını merak ediyorum biraz ama
Hadi canım hadi. Ben görebilirim artık. Daha bunu daha değiştiremem yaşını.
Şu an bilemedim yani.
42 mi? Ben çok uçtum lan. <laughs> 42 yazdı ya. Ben 51 yazdım.
Ya hangimiz yakınsa. O kadar büyük mü o ya?
48'miş.
Oo sen.
Ama yani tamam belki 50'ye gitmemiş ama ramak kalmış arkadaşlar.
Cem seni çok genç görmüşüm.
Seç oradan bir tane daha.
Seçiyorum. Kaç kaçız? Aynı mıyız?
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da sen. Ben seçeyim.
Bilmem lazım. Sen mi seçiyorsun? Seç.
Evet Cem'i sen seçtin. Merve'nin akrabası arkadaşlar.
Değil.
<laughs> Mustafa Topaloğlu.
Değil.
Trabzonlu.
Dedem.
Trabzonlu.
Dedem akrabayız diyor ama ben katiyen kabul etmiyorum.
Bitti. <laughs>
Edemem.
Mustafa Topaloğlu kaç yaşında? Kanka uzaylı bir bağlantınız var mı lan harbi? Geceleri ben senden şüpheliyim. Terasa bir şey konduruyor mu uzay gemisi falan? <laughs> Aa, dur bakayım. O adam yaşlı ya. Bayağı yaşlı o adam bence.
Ama bilmiyorum ben tabii.
Kaç yazdın?
56 ya. 47 mi?
Evet kanka.
Kesinlikle aldım. Yaz. Yaz, o adam yaşlı. Katiyen yaşlı. Bir de Zeynep çıkıyormuş.
Kanka ne bileyim. Mustafa
Topaloğlu.
Uzaylı mı? <laughs> Google'da ilk arananlarda Mustafa Topaloğlu uzaylı mı? 64.
64.
Mustafa abi ne yapıyorsun ya?
56'yı genç bile yazmışım.
Akrabasın dedik. Böyle biraz geç tutalım dedik. Ne yapıyor bize Cemil? <laughs>
Benim tarafımı tutacaksın. Seni mi tutacağım? Sen mi çekiyorsun?
Çek.
Ben çekiyorum.
Çek. Dur şuraya Merve 1 yazalım.
Yazmadın mı? Bu işi sana bırakarak
Biz kesin ıslanacağız ya. Tüh.
dinlettin öyle öyle şarkıyı bilmiyorum. Şarkılar.
Mallar. Allah cezanı.
<laughs> Arkaya onu koy. Edis Görgülü.
Edis'ciğim. Edis'ciğim çok yeteneklisin.
Yaz.
Çok yetenekli. Ben mi yazayım? Şimdi ben bu yetenekli adama kaç yazayım?
Bilmiyorum.
Vallahi kaç yaşındayım?
Genç mi yaşlı mı sence?
20 yaşındayım.
Evet.
Onun gibi dans edemiyorum.
Edersin. Dans şeye git.
Edemiyorum. <laughs> Dans fabrika mıydı neydi?
Neydi? Kurslarına git. Sen niye şu an reklam yapıyorsun?
Ne bileyim ya.
Yapamazsın ya.
Dur Edis. Edis'cim sen çok gençsin. 18'lik delikanlısın ama
18. Keşke abartma.
hareketleriyle 18'lik abi. Dur.
Yaz o zaman. 18 yazsana.
Yok ya 18'de yazmayacağım.
Suyun altına sen gir inşallah. Yazıyorum bakma.
Seni ıslatacağım abi.
Edis.
<laughs> Bakacağım lan zaten yazdım.
Kaçsın kardeşim. Edis. Edis ya sen çok da şey değilsin.
Badımla değilsin falan. <laughs> Ben de 29 yazdım.
28. Aa, o zaman hangimiz? <laughs>
Bakacağız. Bilmiyorum yaşını.
Edis 28 oldu. Küçük ol Edis.
30.
Hadi canım.
Martılar.
Eşit olduk şu an.
<laughs> Edis seni dinlemeye devam ediyorum. Ama şarkılarını tam olarak ezbere bilmiyorum galiba. Buradan o sonuç çıkıyor.
Hep dans ettiğimiz için o şarkıda ezberleyemedik.
Evet ya, hep dans ediyoruz.
Sen çekiyorsun, sen çekiyorsun.
<laughs> Evet. Sarı seçelim.
Bu kağıtlar niye yetmedi ben onu anlamadım.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Oo.
Yakışıklı mı? Soru mu diyecek falan. <laughs>
Yani çarpılma şimdi. Ya, yani şöyle bence çok 18-19 yaşlarında çok sarıydı. Böyle bayağı açık bir sarıydı ama yaşlandıkça
Adam yaşlandıkça güzelleşiyor valla.
kesinlikle. Al.
Kıvanç kaç yaşındadır acaba? Ben direkt yazacağım ya, Kıvanç'ı düşünmeyeceğim. Kaç yazdın lan? Aç bakayım.
Takipçilerine söyledim.
Kaç yazdın aç. Ben de 36 yazdım.
Hadi canım.
Kıvanç.
Kıvanç lütfen beni.
Kıvanç ne olur 36 ve 6 ol. <laughs> 37.
Tara! Yani bu kadar nokta atışı atabilir misin ya?
Yaklaşmışım ya. Yaklaşmışım ama Kıvanç'cığım ne yapıyorsun?
Kıvanç.
Kıvanç aslında 37'sinden gün aldı. Tam 37'sinde değil falan.
Kardeşim 4 tane kaldı. 2 yaprağımız var. Bu ne ya?
Kıvanç. Üzdün beni şu an Kıvanç. Kimmiş bu? Serdar Ortaç. Bak bu adamın şarkılarını biliyorum. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Başka bir şarkısı söyle de eğlenelim. Yazıyorum.
Seni çöpe atacağım.
Poşete yazık.
Zaten bir Serdar abinin aşktan yüzü gülmedi. Bir de bizim Merve.
Yazıyorum bakma.
Bizim kardeşim. <laughs>
Her seferinde niye yüzümüze yüzümüze vuruyorsun Zeynep?
Şuna yazacağım. Serdar abi kaç yaşındadır? Serdar abi bence... Çüş. Adamı ne yaptı?
Aa duydun mu?
Evet.
Şike.
50'lerde dedin.
Şike. Fenerbahçe'de hep bu var.
Ben 44 yazdım.
Şike.
Af kırma lan.
Bence ben kazandım. O kadar tipine bakma. Tipin hep onlar gidiyor. Botoks, motoks, fotoks yani.
Serdar abi ne diyor bu? <laughs>
Aa, çok fazla. Ama hepiniz yapıyorsunuz bunu ya.
Kaç yazdın sen? Ben 44.
Kardeşim. 50 yazdım.
Ha.
Dinlettim boynu bükük şarkılar.
51. Kanka bu Serdar abi ama.
51. O dilime dolandı. Martılar dilime dolandı.
Serdar abi ne yapıyorsun ya?
Yap.
Tüh.
Ya alacağım bu oyunu ya.
Öyle görünüyor.
Kaçız kız? Neyse sayma. Ben çekiyorum.
Sen çek. Serdar abi ben senden umutluydum be abi.
Çekiyorum.
Neyse.
Çekiyorum.
Fatih Terim.
Bunu kendisi yazdı.
Onu ben yazdım.
Bir Fenerbahçeli olarak. Yazma sebebi neydi?
Evet.
Duygularını alalım.
Ya 2 gündür Fatih Terim'i görüyorum. Hep bir yerde karşıma çıkıyor.
Görürsün.
Bilmiyorum.
Adam yapıyor bu işi.
Dedim ki ya bari burada bana uğur getir, ne yapayım? <laughs>
Fatih Terim'i yazıyorum Zeynep'ciğim.
Yaz.
Yazmadım hala. Fatih Terim.
Yazdım. Bilmiyorum.
Bence yaş, yani yaşlılardan ama.
Çıkacak bu. Yok canım, genç ya. Ne kadar güzel öttü.
Ya. Köy hayatı arkadaşlar.
Ya niye gömüyorsun köy diye?
Kaç yazdı?
Atakuma kurban git.
58. Ben 54 yazdım Fatih Terim'e. Abi bunda da tutturduysan var ya. Şimdi 56 çıkıyorsa ne yapıyoruz? Kimse puan almıyor.
56 çıkmaz ya.
67'ymiş.
Hadi canım.
Abi sen ne kadar yaşlısın. <laughs>
Yaşlı. Ben 60 bile yazamadım adama. Belki gençtir diye. Yaz Merve.
Arkadaşlar kaybettik galiba. Islanacağız.
Ya bu nasıl büyük bir zevktir.
Sen.
Şuradan bir kağıt daha ver bana.
Mustafa Sandal arkadaşlar.
Oo, bunu hiç bilemem. Neden?
Şu an benim modum düştü. Islanacağım.
Belki iki taneli alırsın. Kaç kaç saymadın değil mi?
<laughs> Mustafa Sandal.
Neyse bakma, sürpriz olsun. Yazıyorum. Mustafa hiç de bilemem ha.
Bunun şeyi vardı. Aşkı yürek gerek anlatan.
Abi yazıyorum ya.
Yaz. Ben de hemen yazdım ya. Kaç?
Göster.
41 kere maşallah.
Ne?
Sen 41 değil mi? 50. Oha o kadar var mısın ya?
Yaz. Yaz ablan bu işi biliyor deyip şu an bozuluyormuşum falan.
Mustafa Sandal. Abi ya bu kadar genç yaşlı olmayın ya. 51 ne?
Ya neden nokta atışı yapıyorum?
Kanka 51 ne? Çüş ya.
Neden nokta atışı yapıyorum ya?
51 yaşındasın gerçekten ama tebrik ediyorum. Çok gençsiniz.
Ama neden göstermiyorlar?
<laughs>
İşte biliyorsun. Biliyorsun.
Merve.
Efendim çekiyorum.
Islanacağım lanet olsun ya.
Çekiyorum.
Tüh.
Skorları sayma, kapat orayı.
<laughs> Kaybettim zaten manyak.
Son arkadaşlar. Camdaki kız.
Burcu Biricik. Şu an bütün motivasyonum yerlerde, lanet olsun, ıslanacağız.
Yaz kardeşim. Acaba aldım mı ya da berabere miyiz? Aldım mı acaba?
Son dakika belki devran döner, eşit oluruz da birkaç tane de aynı yazmak zorunda kalırız.
Dur bakalım Burcu ne kaçtır Burcu? Ay yaşlıları hep biliyorum da bak gençleri bilemiyorum, gördün mü?
Çünkü yaşlı olduğun için bana göre yaşlıları bilirsin. Ben gencim sana göre.
O kadar mı yaşlıyım ben?
Hep yaşlıları bildin.
Konuğunu gömemezsin.
Gençleri bilemiyorsun. Hep yaşlı.
Çıkıp gidiyorum. Yazık. Helal.
Yaz. 33 yazdım. Ne saklıyorsun kızım, göreceğim zaten.
Görme.
34 yazdım ben de.
Hiç de farklı yazmamışız. Kiminki çıkacak?
Burcucuğum. Bari sen yüzümü güldür ne olur ya.
Aha.
Burcu Biricik nasıl besleniyor?
Zayıflığından bence. 32 ile kazanıyorum.
32.
Buraya müzik koy.
<laughs>
Ben dans ediyorum şu an.
Buraya kupa koyacağım sana pislik.
Şöyle tutayım.
Oh my god. Neyse.
Yaz bir tane daha Merve yazıp skoru okur musun tatlım?
Hemen okuyorum. Önce seni okuyayım.
Önce Zeynep'i say, kolay olur.
Hayır canım, önce seni sayayım.
Yo yo yo. Zeynep kolay olur. Önce Zeynep'i say.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sen.
Kim?
Arkadaşlar ben oynamamışım. <laughs> Merve bu oyunu tek başına oynamış.
Nasıl bildim? Kimisini de nokta atışı yaptım ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 6 tane.
Kendimle gurur duyuyorum.
7 bile değil, 6.
6.
12, 6, 18 tane yazmıştık zaten. Tamam. Tebrik ederim. Bileğin hakkıyla kazandın. Kardeşim beni una bulacak mı?
Tabii ki. Bekle beni YouTube. Geliyorum.
Ya beni ona bulama.
Aa tatlım.
Abi bunlar hep ya şu botoks işte ne bileyim cildini <laughs> yasaklanmalı.
Kesinlikle sen hep onlara kandın. Kesinlikle.
Yasaklanmalı. Ülkede gerçekten yasaklanmalı.
Kesinlikle sen hep onlara kaldın.
İnsan yaşını gösteremiyor canım.
Şimdi şöyle bir geçiş yap ve ben un almaya gidiyorum.
Darararan.
Kardeşim bir kase mi?
Az al bari. Da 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 dan. Üzücü ama gerçek bir durum. Maalesef koltuğa oturdum, sandalyeye. Musluğu da kendi ellerimle açtım az önce. <laughs> Neyse gene biraz insaflı çıktı ya da teyze.
Ölümüne kendi ellerinle gittin kardeşim.
Evet insaflı çıktı da bir bardak aldı.
Ne yapsaydın?
Ben olsam paketi getirirdim. Sonra teyzeme de bir paketini alırdım.
Gerçekten mi?
Vallahi bak. <laughs> Ama artık çok geç. Sen bir bardakla kandın işe.
Giderim ben.
Çok geç. Neyse arkadaşlar ben birazdan böyle ıslak kediye döneceğim için videoyu şimdiden kapatayım. Merve'ye de geldiği için teşekkür edeceğim diyeceğim de edemiyorum falan.
Eder misin? Belki yine katılırım.
Katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Bu acıdığın için de çok çok teşekkür ederim.
Ben çok zevk aldım. Büyük bir eğlence. Acıdı.
Evet, acıdığın için.
Başka?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs>
Kardeşim saçlarına aklar düşmüş.
Neyse biraz şey olur galiba, maske falan olur. Un maskesi falan mı var? Keşke yumurta yapsaydık ya. Yumurta bazen iyi geliyordu saça. Allah üstüme dök ya, hep saçıma döküyorsun. Sonra çıkmayacak onlar saçtan.
Çıkar be.
Tüh be, battık vallahi battık. <laughs>
Gel.
Merve. Az biraz insaf.
Baksana.
<laughs> Ananı.
Çok eğleniyorum. Tamam gel. Kız gözünü tutma. Acırım sana. Tamam döküyorum. Sen bir kova diyorsun ama kardeşim.
Ben seni var ya ona çevirirdim be. Öf ya, battı. Bir bardak bile batmaya yeter.
Ya bugün şanslı günümde miyim? Çok eğleniyorum.
Ya.
Tamam tamam. 10 bitti ya, 10 bitti.
Ay battım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Oo, su çok soğuk.
Kardeşim gelmiyorsun.
Allah'ım acıyor bana işte. Neyse battı balık yan gider.
Hadi ben hamurumu yoğurmaya başlayayım.
Islak.
Dondum. İnsafsız. Sen çok bunun intikamını çok pis alacağım senden.
Soğuk mu? Yok kız, soğuk değil. Dara.
Bastım şu an, dondum, yeter.
Kanalına abone olmayı unutmayın. YouTuber olmak gerçekten zor.
Görün işte. Tamam be, yeter yeter.
Gerçekten çok zor.
Merve, bunun intikamını çok pis alacağım senden.
Görüşürüz.